Arkadaşlar herkese merhaba. W iki yüz bir, yani piyasada da yüz doksan olarak biliniyor. Kapı kolu sökme. Şimdi arkadaşlar bu yüz doksanlarda iki yüz birlerde ee, kronik bir sıkıntıdır. Bakın şurada alyan vardır. Şöyle netleşsin. Bu alyan zamanla orada paslanıyor, ee, ve açılmıyor. Bu kapı kolunu sökmek için, yani şu parçayı tutan, şu parçayı tutan buradaki alyandır. Bu alyanı gevşetirsiniz. Sonra bunu hafif sol yapıp çekip alırsınız. Sonra da kapı kolunu çekip alırsınız. Ama iki yüz birlerde şöyle bir sıkıntı var. Bunu zamanla paslandığı için açılmıyor. Açılmadığı için de mecbur kırarak açmak zorundasınız. Eğer siz de bir W iki yüz bir yani yüz doksan sahibiyseniz bu alyanı açın. Hatta bu alyanla değildir. Alyanla açmaya çalışmayın. E, altıgen e, vida ile açılıyor bu. Alyanı sokarsanız yalama yaparsınız. Bu önemli bir husus. Eğer sizin araçlarınızda da varsa bunu açın e, ve bir V D kırk sıkıp tekrardan kapatın. E, İlerleyen zamanda oldu yani kapı kolu değiştireceğin zaman sıkıntıya girmeyin. E, kıssadan bir bilgi. E, güzel bir sistem. Ama e, yılların verdiği pastos tabi buradaki tıpalarda olmayınca ne yapıyor? Paslanıyor. Bu arka kapı için böyle. <clears throat> Bunu da sökmeden kapı kilidini sökemiyorsunuz. Bilginiz olsun. Ama arkada öyle bir sorun yok. Arkada anahtar yeri olmadığı için e, onu sökmeden kapı kilidini sökebiliyorsunuz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.